Detayları kendisine soracağız. Savaş, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Çiğdem. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Öncelikle istersen bu Riva'daki görüşmeyi bir sana soralım. Perde arkasını sen bize anlat. Başkan Cengiz dün TFF Başkanı Nihat Özdemir'le Riva'da bir görüşme gerçekleştirdi. Mustafa Muhammed'in kırmızı kartından dolayı Merkez Hakem Kurulu'na başvuruldu. Artı birçok mesaj da çıktı. O toplantı sonrasında da sert açıklamalarını sürdürdü Mustafa Cengiz. Perde arkasını senden dinleyelim.
Yaklaşık bir saat süren bir toplantıydı bu. Sayın Başkan'ın adeta bir isyanı vardı. Daha önce nasıl ki televizyonlarda, kameralar karşısındaki isyanı vardı. Bu sefer direkt Merkez Hakem Komitesi'nin istifasını istediği ve daha önce destek verdikleri Serdar Tatlı'nın bu işi yapamadığını ve ekibinin de bu işi yapamadığını direkt Cüneyt Çakır üzerinden değil, bu sezon boyunca yaşanan hakem hatalarının tamamını dile getirdi ve burada yaşanan art niyetleri, kötü niyetli olunan bazı hakemlerden dolayı şikayeti olundu. Tabii kalan 13 haftalık dilim var. Sayın Başkan'ın isyanı, istifası istemesi ne kadar yeterli olur bilmiyorum ama Sayın Başkan Mustafa Cengiz ve Yönetim Kurulu bundan sonra MHK, Türkiye Futbol Federasyonu hakemler üzerindeki isyanını, tepkisini ben uzun yıllardır Galatasaray'ı takip ediyorum. Bu kadar toplu halde bir isyanı ilk kez görüyorum. Mesela son oynanan karşılaşmadan sonra bakıldığı zaman Ankaragücü maçından sonra Arda ile başladı. Fatih Terim'le devam etti. Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay, Sayın Başkan Mustafa Cengiz en son noktayı koydu. Ve dün gün boyu sosyal medyada taraftarda muhalefetiyle, camiasıyla tamamen kenetlenmiş bir isyan vardı. Bu isyan hatta UEFA'ya karşı çıkarak Cüneyt Çakır'ı etiketleyerek FIFA ve UEFA'ya da Cüneyt Çakır'ı şikayet etmeleri. Yani bu birliktelik bence devam edecek gibi gözüküyor. Sayın Başkan'ın dünkü ziyareti, isyanı belki önümüzdeki haftalarda devam edecektir ama şunu çok net olarak gördük. Bundan sonra Merkez Hakem Komitesi ve hakemler üzerinde gözümüz olacak ve biz daha asla bunlara müsaade etmeyeceğiz ve daha da sertleşiriz gibi bir mesajlarıyla yapılan bir görüşme vardı. Bundan sonraki süreci daha yakından takip edecektir Sayın Başkan Mustafa Cengiz ve Yönetim Kurulu. Ya bu bir ziyaret, bu bir isyandı. Bu isyanın ziyaretiydi. Daha önce de yapılabilirdi ama arka arkaya o kadar çok geldi ki yani üst üste gelen hatalar var. Bu sene ilklerin takımı Galatasaray'da gerçekten çok ilkler yaşanmaya başladı. Bakıldığı zaman Falcao'nun işte kırmızı kartı Erzurum'da, Arda'ya Fenerbahçe maçından ve sonra verilen ceza, Oğulcan'ın transferinden kaynaklanan 3 maçlık ceza, bu periyotta Oğulcan'la Galatasaray yararlanamadı. Arkasından Cagney'e gösterilen kırmızı kart, yani Alanya maçında Luyindama'ya verilmeyen faulden sonra kırmızı kart, Onyekuru'nun penaltı pozisyonu, yani sıralamaya bakıldığı zaman dün bunların hepsini Sayın Başkan Mustafa Cengiz kalem kalem Nihat Özdemir'e anlattı. Sistemini dile getirdi ve bundan sonraki sürecin daha sert olabileceğini ve şikayet mercilerinin daha farklı yerlere olabileceğini ve daha dikkatli, daha adaletli bir yönetim istediklerini çok net bir şekilde Sayın Başkan Nihat Özdemir'e iletti. Bundan sonraki süreçte Galatasaray daha iyi atamalar, daha dikkatli atamalar beklediğini çok net bir şekilde belirtti. Bakalım bu kalan 13 haftada ne olacak ama ben kalan 13 haftalık dilimde daha sert bir yarış, daha sert bir hakem hataları inşallah olmaz diyorum ama en adaletli bir şekilde olmasını temenni ediyorum. Çünkü 13 haftalık dilimde çok zorlu yarış olacak, çok zorlu maçlar olacak, çok sıkışık fikstür olacak. Bakalım göreceğiz. Ama Galatasaray'daki isyan hiç bu kadar toplu bir şekilde dillendirilmemişti, dile getirilmemişti. İlk kez bir kenetlenme görüyorum bu kadar.
Peki Ankaragücü maçında tabii hakem hataları çok konuşuldu. Onu bir kenara bırakırsak da Fatih Hoca hem tercih ettiği 11'ler ve özellikle hamleler üzerinden de eleştirilmedi değil. Biraz bu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Kazanan takımı bozmama geleneği var zaten Fatih Hoca'nın, biliyorsun. Bunu Ankaragücü deplasmanında da sürdürdü ama İstanbul'da eli boş döndü. Şimdi Sivas'a karşı oynayacaklar. Bu maçta radikal değişiklikler bekleniyor. Bilemiyorum. Senin de duyumun aynı yönde mi? Evetse bizimle paylaşılmışım. Bir rotasyon olacak mı o noktada? Evetse hangi bölgelerde, kimlerle yapılacak?
Ben bir defa 3-4 değişiklik bekliyorum. Bir tanesi forvette mecburi bir değişiklik. Mustafa Muhammed'in olmasından kolay. Eğer kart iptal olmayacaksa ki olacak gibi gözükmüyor. Bir maça düşerse. Bunun örneklerini mesela dün sundular oraya. Daha önce nasıl ki Mert Hakan'da, Josef'te olduysa bu iki maçın verilmemesi için en azından bir maçla bu cezasını tamamlaması için bu Galatasaray'ın dile getirmiş olduğu bir şeydi. Burada bir defa Mustafa Muhammed olmazsa Falcao mu olacak? Halil mi olacak? Halil Dervişoğlu da geldiğinden beri 11'de hiç forma giyememişti. Covid geçirdi. Babel var. Oğulcan dönüyor. Ama büyük olasılıkla Falcao'dan başlayalım. Forvet hattında bir Falcao değişikliği göreceğiz gibi geliyor. Mecburi bir değişiklik bu.
Evet.
Muhammed Mustafa'nın olmadığı yerden. Son haftalardaki formundan dolayı eleştirilen Onyekuru, Arda Turan, üçlü orta sahada bakıldığımız zaman Gedson, Arda, Etebo vardı. Ben bir defa bu orta sahada bir değişiklik bekliyorum. Yeniden Taylan'ın dönmesini bekliyorum 3-4 haftalık aradan sonra. Taylan çünkü oyuna sonradan girdiği zamanlarda hep elinden geleni yaptı. Ufak da bir sakatlığı vardı. Şu anda sakatlığını tamamen atlattı. Orta sahada bir ilk önemli değişikliği ben orta sahada olacağını zannediyorum kanatlarda. Feghouli dönerse, Feghouli acaba orta sahada 10 numara gibi mi oynayacak? Daha önceki yıllarda kazanılan şampiyonluklarda Feghouli bir kanat değil ama 10 numara pozisyonunda görev almıştı. Bu karşılaşmada da ben Sivasspor maçında Feghouli'nin Arda'nın yerine böyle bir 10 numara görevini üstleneceğini düşünüyorum. Belhanda bekliyor görev. Belhanda son maçta da görev almamıştı. Ya biz kazanan kadroyu bozmuyor diyoruz Fatih Terim ama şimdi Ankaragücü maçında sahaya sürdüğü 11 bence herkesi mutlu etmiştir. 11 kimseyi mutsuz ettiğini zannetmiyorum. Ama oyuncu değişikliklerinde Fatih Hoca'nın yapmış olduğu değişiklikler tartışıldı.
Evet.
Kulübede baktığın zaman Taylan gibi, Belhanda gibi orta sahada topu tutacak, pres yapacak oyuncuların yerine 4 tane değişikliğin 4'ünde atak oyuncusu olması ve Ankaragücü'nün orta sahasının gücünü daha da güçlendirdiği şeklinde eleştiriler vardı. Bu karşılaşmada da savunma hattında çok değişiklik olacağını zannetmiyorum. Belki bir Ömer Bayram Ines değişikliği olabilir orada. Ömer Bayram'ın İki maçta da gerçekten sol bekte çok sıkıntı yaşadığını gördük. Emre Taşdemir'le Saracchi'nin yokluğunda mecbur forma giyiyordu. Orada Linnes'i izleyebiliriz. Donk Marcão'nun devam edeceğini düşünüyorum. Luyindama'nın Ankaragücü maçından önce oynanan içerideki maçta Erzurumspor karşısındaki o çok fazla pas hatası yapmasından dolayı bir değişikliğe gidilmişti. Ama burada savunma dörtlüsünün önünde orta sahada gerçekten sürprizler bekliyorum. Tekrar ifade etmek gerekirse Çiğdem, burada ben Feghouli'ye bir 10 numara, kreatif 10 numara gibi olmasa da oradaki o gizli 10 numara işini çok iyi yapıyordu Feghouli sakatlığından önce.
Bir de son maçta oyuna girdikten sonra da hakikaten takımı hareketlendirmişti.
Gedson'un %100 ama biraz geç girdi. Mesela Fatih Hoca'nın eleştirmelerindeki en etkenlerden bir tanesi oydu. Feghouli mesela 45. 46. dakikada yapılan o 3 değişiklikten bir tanesi Feghouli olabilirdi. Gedson çok fazla yorulmuştu. Orada Gedson'un 83 dakika oyunda kalması tartışılmıştı. Onyekuru'nun yerine girebilirdi ama Feghouli artık aşağı yukarı 40 gün sonra maçla döndü ve bu Sivasspor karşılaşmasında da Galatasaray'ın en önemli orta sahadaki toparlayıcılarından birisi olacağını düşünüyorum. Belhanda son maçta oynamadı. Bu maçta da çok fazla beklemiyorum. Çünkü gerek sözleşmesinden dolayı gerekse son haftalardaki performansından dolayı bir hayli tartışılan bir futbolcu oldu. Ama Ankaragücü maçında eğer 15-20 dakikada bile oynasaydı belki orta sahada toparlayıcı olabilirdi. Bu karşılaşmada da ben Belhanda'yı beklemiyorum. En az 4 değişiklik. Yani bunlardan kim olabilir? Arda'nın yerine, Etebo'nun yerine ya da Gedson'un yerine Taylan olabilir. Mustafa Muhammed'in yerine Falcao'yu bekliyorum. Lines, Ömer'in yerine Linnes'i bekliyorum. Burada bir 3-4 belki 5 değişiklik görebiliriz yani Sivasspor maçında.
Evet. Savunmada Yedlin'in yedeğe çekilmesi bekleniyor mu? Onu da sorayım sana. Linnes'in oynatılması düşünüyor dedik. Ömer Bayram'daki son durum ne? Biraz daha detaylı belki parantez açabiliriz. Sol bekteki grafiğinden memnun mu onun hoca? İşte Saracchi, Emre Taşdemir mesela yetişecek mi? Evetse onları 11'de izleme şansımız var mı?
Saracchi, Emre Taşdemir'in yetişmesi zor gözüküyor. İki oyuncu da daha takımla çalışmalara başlamadı. Orada Ömer Bayram çok tartışılıyor ama iyi niyetli bir şekilde sahada elinden geleni yapıyor. Fakat sol bekte özellikle rakiplerin o bölgede sol beki Ömer'in ağır kaldığını düşünerek o kanadı çok fazla kullanıyorlar. Burada şimdi iki bek, hem Yedlin hem Ömer, iki tarafta da savunma yönü ağır olan oyuncular olduğu zaman rakipleriniz bunu çözebiliyor. Ömer ya da Yedlin bir tanesi mutlaka 11'de olmayacaktır. Ama hangisi hoca tercih edecek bunu bugün ve yarın yapılan son taktik idmanında göreceğiz. Ama benim tahminime göre Linnes 11'de olur. Fakat sağ bekte mi olacak, sol bekte mi? Büyük ihtimalle sol bekte olur. Çünkü Yedlin'de hücuma çıkışları, orta yapmaları, o topu kesmelerinde olağanüstü başarılı. Savunma yönü biraz zayıf. Sonra maç içinde belki tekrar Linnes sağa geçer, Ömer'i sol beke alır. Ama ben Linnes'le başlayacağını düşünüyorum. Büyük ihtimalle de sol bek olacağını düşünüyorum. Çünkü Ömer Bayram orada çok fazla Galatasaray'a O bölgede zarar vermeye başladı. Rakipler çünkü çok çabuk çözüyorlar. Ömer Bayram'ın savunması önü zayıf olduğu için.
Evet.
Dolayısıyla burada ben bir Lires değişikliği bekliyorum. Yedlin'i de sağ bekte bekliyorum.
Onyekuru'yu da sorayım sana. Şimdi devre arasına gelir gelmez çıktığı maçlarda hakikaten gollerini atmıştı. İyi bir performansla sergiledi biliyorsun. Sonrasında ne oldu da oyuncu sessizliğe büründü? Bu kalıcı bir durum mu sence? Buradan bir toparlanma yaşar mı? İlk iki maçta 3 gol 1 asistle oynadı. Son 5 lig maçına bakıyoruz. Orada skora katkı sağlayamadı. Birçok pozisyonu var aslında ama pozisyonları da harcadı oyuncu. Buna rağmen bekliyor musun sen Galatasaray'ın önündeki maçta Onyekuru'yu? Buradan bir toparlanma sağlar mı?
Bir son kez şans verebilir Sayın Fatih Terim. Çünkü senin de ifade ettiğin gibi iki maç, yani orada 3 gol attı, bir asist ve sonrasında Fenerbahçe maçı da dahil, Fenerbahçe maçıyla beraber bir düşüşe geçti. Evet, son oynanan karşılaşmada Ankaragücü maçında 1-2 tane pozisyon Galatasaray bulduğu pozisyonlar içinde var ama sonuç, netice yok. Sonuçta Onyekuru o bölgede bir kanat oyuncusundan daha çok sanki böyle forvette oynuyormuş gibi daha fazla içeri giriyor. Ama orada olması gereken kişinin önceliği Muhammed Mustafa ya da Falcao gibi isimleri beslemek, orta yapmak, gol attırmak olması gerekiyor. Onyekuru'nun bu Sivasspor karşılaşmasında da Fatih Terim'in ben bir son bir şans vereceğini düşünüyorum. Eğer bunu değerlendiremezse nasıl ki Arda, Gedson, Etebo, Taylan yedekler arasında giriyor ki hatta Feghouli bunun içinde, kulübeye baktığın zaman Emre Akbaba var, Emre Kılıç var. Ya bu hafta Emre Kılıç'ın da mesela kulübede olmasını bekliyorum. Dolayısıyla sıra Onyekuru'ya gelir. Fatih Terim'in Onyekuru'yu çok sevdiğini, çok istediği bir transfer olduğunu da biliyoruz. Galatasaray taraftarının da çok sevdiğini biliyoruz. Ama hiçbir futbolcu vazgeçilmez değildir. Bugün Galatasaray eğer şampiyonluk hedefliyorsa ve geçen hafta da çok önemli bir 3 puan kaybettiyse dolayısıyla Onyekuru da yedeğe çekilebilir, Feghouli de çekebilir, Arda da çekilebilir. Hatta Falcao da çekilebilir. Mustafa Muhammed bile eğer çok iyi değilse o da yedeğe çekilebilir. Onyekuru da bu karşılaşmada eğer 11'de şans bulursa ve bunu çok iyi değerlendiremezse önümüzdeki hafta Kayserispor maçında deplasmanda ben Onyekuru'nun yedek olacağını düşünüyorum. Ama bu hafta da bir şans bulacağını düşünüyorum açıkçası yani.
Peki Falcao ile konuşalım şimdi. Mustafa Muhammed'in tabii cezası sebebiyle sen mecburen büyük ihtimalle dedin değil mi? Falcao orada takip edecek taraftarlar. Ne kadar hazır oyuncu? Çünkü hep konuşuyoruz programlarımızda, kendisine ayrı bir parantez açıyoruz. Beklentileri henüz sağlayamamış durumda. Ne kadar hazır şu anda bu mücadeleye, ne dersin? Senin beklentin nedir?
Şimdi Ankaragücü maçında ikinci yarı oyuna girerek hazır olduğunu gösterdi.
Hı hı.
Ondan önceki karşılaşmada da son 5-10 dakika oyunda görev almıştı. Bir aydır da takımla çalışıyor. Dolayısıyla hazır bir Falcao var. Fakat Ankaragücü maçında ceza sahasında bir pozisyon bulmuştu. O seri ve çabukluğunu kaybetmiş. Eski seri ve çabukluğu yok Falcao'nun. Fakat hazır bir Falcao Sivasspor maçında çok net 11'de oynar. Şimdi Babel, orada baktığın zaman Oğulcan, Halil Dervişoğlu, Falcao. Bu oyuncuların hepsi elinizdeyse hazır bir Falcao direkt 11'de oynar. Ki şu ana kadar gösterdiği performans, antrenmanlardaki performans hazır olduğunu gösteriyor. Mustafa Muhammed'in olmadığı yerde de Falcao'yu 11'e direkt olarak yazarım ben çok net bir şekilde sevgili Çiğdem.
Hı hı.
Peki şöyle önündeki 5 maçlık seriyi de o zaman konuşalım. Sivasspor maçı var. Ardından bir Kayseri deplasmanına gidecek. 19 Mart'ta Çaykur Rizespor, 3 Nisan'da Atakaş Hatayspor deplasmanı, 10 Nisan'da da Fatih Karagümrük mücadelesi. Biliyorsun bu şampiyonluk yarışındaki takımların fikstürlerini kıyaslarken hep şey deniyor, Galatasaray kağıt üzerinde daha rahat rakiplerle karşı karşıya gelecek deniyor ya. Buna katılıyor musun? Gerçi her maç çok zor artık biliyorsun. Seninle konuştuğumuz her yayında bu sonuca varıyoruz. Senin beklentin ne?
Evet. Ben mesela o 5 maçlık periyotta seninle yaptığımız en az 2-3 yayında Ankaragücü maçında Galatasaray'ın puan kaybedebileceğine vurgu yapmıştım.
Evet, söylemiştin.
O kağıt üzerinde rahat fikstür denilen yerde Ankaragücü maçı Galatasaray için çok zor ve tehlikeli geçecek maç olduğunu ifade etmiştim. Yani beraberliği bile iyi olarak görüyordum. Açıkçası orada beni yanıltmadı ama şu kalan maçlarda milli ara olacak mesela Sivasspor, Kayseri ve Çaykur Rizespor maçında. Ben bu 3 maçta Galatasaray'ın 3'te 3 yapacağını düşünüyorum. Milli aradan sonraki dönüşler her zaman tehlikelidir ve orada da hem Hatay hem de Karagümrükspor maçı, iki tane ligin çok flash takımları oynayacak, hızlı takımlarla oynayacak. Ama milli araya kadar ben Galatasaray'ın puan kaybedeceğini zannetmiyorum. Çaykur Rizespor maçıyla beraber 21 Mart'tan sonra bir 15 günlük bir milli ara olacak, 2 haftalık. Dolayısıyla ben 3'te 3'ten sonrasını bu 3'te 3'ü yapar ama milli aradan sonraki dönüşü bir görmek lazım. Ben Galatasaray'ın puan kaybetme lüksünün Ankaragücü maçıyla beraber milli araya kadar tamamladığını düşünüyorum. Şu anda bu Sivasspor, Kayserispor ve Çaykur Rizespor maçlarından 3'te 3 yaparak çıkacağını düşünüyorum sevgili Çiğdem.
Peki Savaş Çorlu'yla beraber de sevgili izleyenler Galatasaray'ın gündemini konuştuk. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık Savaş.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diyelim. Tüm gündemi değerlendirdik.